Evet. Buyurun.
So this microphone is not on, I think.
Sanırım mikrofon açık değil.
It's working now?
Ama herhalde evet.
No? Caroline Salzinger from the Swedish Radio. I'd like to ask, as far as I know, you have no formal scientific higher education. I'd like to know on what base you call your theories scientific. On which ground do you call them scientific?
Evet, şimdi benim bildiğim kadarıyla bilimsel anlamda herhangi bir üst düzey, yani yüksek öğrenim anlamında bir eğitiminiz yok. Dolayısıyla teorinize nasıl bilimsel bir sıfat atfedebiliyorsunuz? Hangi şekilde bunu bilimsel olarak adlandırıyorsunuz?
Hayatı anlamak için akademik eğitime gerek yoktur.
To understand life, you do not need formal and scholar education.
Bir evrimin olmadığını anlamak için de akademik eğitime gerek yoktur.
And to understand that there is no evolution, you don't need to have formal academic education.
Biz buraya binlerce fosili serelim, getirelim, sergileyelim. Ortaokul çocuklarını getirelim. Çocuklar bakın milyonlarca yıl önce fosiller görüyorsunuz şu anda. Milyonlarca yıla ait fosilleri görüyorsunuz. Ama şu anki canlılarla hiçbir farkı yok desek, çocukların akademik eğitim görmesine gerek kalır mı burada? Değişmediği açık belli.
So, if you were to bring here thousands of fossils, and if you were to exhibit here thousands of fossils, the fossils that date thousands of years ago actually, and if you were to bring here the secondary school kids, and if you were to show them these fossils, and we were to say that these fossils actually date back to millions of years ago, and we as human beings are just still unchanged, then I think it wouldn't make any difference. I don't think we would need such an academic education.
İnsanlar burada dünya insanlığını Darwinistler oyuna getirmişlerdir. Yani yaratılışı anlamak için ancak akademik bir araştırma gerekir. Darwinizm çok karma karışık bir şeydir. Siz anlamazsınız, halk anlamaz. Bir avuç profesör bundan anlar. Onların da siz yanına yanaşamazsınız. Dolayısıyla Darwinizm doğrudur. Yani bu çok büyük bir çarpıtma. Darwinizm son derece kolaydır anlaşılması. Delilleri son derece açıktır. Darwinizmin olmadığı, evrimin olmadığı da son derece açıktır.
So actually, the Darwinists are focusing on academic study, and they are saying that the evolution is such a complicated theory that you only need to go through an academic education to be able to understand the concept of evolution. Only a bunch of professors or the people who went through a certain higher education can understand evolution, as they say. Actually, this is a manipulation, and I think they distort the reality. I believe that it's really easy to understand evolution, and besides, you also have a number of proofs at stake. There is a variety of evidence to disprove evolution.
Mesela benim bu kitabımı okuyup da etkilenmeyen ve evrimin yanlış olduğunu kabul etmeyen bir insan Benim tahminim yoktur.
Well,
Meydana gelen paniğin nedeni de budur.
I estimate that there is not a single person who has read my book and who hasn't understood that evolution is not a reality. And this is actually the reason for the panic that is now going on.
Yoksa yaratılışla ilgili şimdiye kadar çok fazla kitap çıktı. İlk kitap değil bu.
Actually, many books have been published about this issue up until now. This is not the initial book.
Ama Darwinizmi öyle bir kavramış ve öyle bir yok etmiştir ki kitap, inkarı mümkün olmayacak derecede açıktır. O yüzden bu kadar etki meydana getirdi.
But my book has grasped Darwinism from its entire heart, and it just disproved Darwinism totally. It's just rendered it so defunct that it created this reaction.
Bir de Darwinizmin olmaması, Allah'ın yarattığının olması çok mutlu bir haber, güzel bir şey. Yani bundan tedirgin olmak değil, mutlu olmak lazım. Yani ölüp yok olacağına inanan bir insanın ölmeyip ahiret hayatının olacağını bilmesi ona mutluluk verecek bir şey. Bunu insanları irite edecek bir şey değil bu. Bir büyük yaratanın kontrolünde olması insanlığın çok büyük bir nimettir. Sevinç verici bir şeydir. Yani kaos neden zevkli? Kaos yoktur. Allah'ın yaratması vardır. Bu da çok güzel bir şey. İnsanlar için bir güvence ve rahatlıktır. Huzur vesilesidir.
And I think it's also very pleasing that Darwinism has been disproven, because in the end it's really pleasing and reassuring to know that there is a God who has created us. And I don't think people would be pleased to think that they would be eliminated after they are die, after they have passed away. Instead, it's more pleasing to believe in the afterlife. And I think it's a boon that we have a creator. It's a boon on the humanity, because chaos is not something which is pleasing. And it's good to know that there is no chaos, that we are the creation of God.
Evet, hiç soru sormayanlarla devam edelim.
So let's continue with those who haven't asked any questions.
Buyurun.
Üstadım, Adnan Hoca deyince hep etrafında zengin çocuklar olan bir kişi akla geliyor. Bu niye böyle?
Ben onu birkaç kere de izah ettim ama ben akademideyken çevremdeki insanlar genellikle seçkin insanlardı. Yani seçkin derken fakirler benim kardeşimdir, dostumdur o anlamda demiyorum. Ama kolej kökenli, zengin insanların tanıdığı insanlar da yine zincirleme o tarz insanlar oluyor. Yani özel bir seçim değil ama belirttim, benim fakir olan, maddi durum yerinde olmayan, hatta işte diğer özellikleri de olmayan birçok arkadaşım var. Böyle bir iddia sadece bir tahmin, böyle bir şey yok.
So the question was, people always say that, and we also see in the news that you are always surrounded by the rich youngsters, by the children are the youngsters who come from rich families. And the speaker says that all through, this is not actually true, this is a distortion. That's true. In my college life, I used to get to know some elite people, but I do not mean to say elite in the sense that I'm denigrating poverty. On the contrary, I'm actually friends with the poor people. I also have friends from lower income levels, and of course that was actually a natural consequence of events. During my college education, I used to know some elite people, and so this is how I got my contacts. I got to know people from this level, but of course this is not my special preference. I also have some friends who come from totally different backgrounds.
Evet, siz buyurun.
Şimdi kusura bakmayın arkadaş, bu maymunlar ve insanlığın arasındaki bulunan kalıntılar, bu varlıklarla ilgili düşünceniz nedir o zaman?
Bu tür bir ara varlık yok.
Non esistono questi
Bu çok önemli. Benim kitaplarımda yüzlerce kafatası fosili sergiledim.
Ho mostrato dei crani che sono
Bunların birçoğu 70-80 milyon yıllık. Hiçbir hayvanın kafatasında bir değişiklik olmamış.
e si vedono che nessuna delle è cambiata.
Ama Darwinistlere göre ne hikmetse bir tek insanın kafasında bir değişiklik olmuş.
Secondo i darwinisti c'è stato uno stato interno solo per la scimmia e l'uomo.
So what would be your interpretation of the evidence that of an intermediate being that was between the human being and the monkey?
Dice così che non esiste.
And the speaker says that I actually don't believe that there is such an intermediate creature between the monkeys and the human beings.
Dice che non esistono.
And I also have examined some skull fossils that date back to 70 or 80 millions of years, and I haven't seen any change in the skulls. And somehow the Darwinists always observe some changes in the human skull, but we see that the skulls of the other animals haven't been subjected to any changes throughout the time.
Dice lui che non sono stati cambiati, non ci sono dei cambiamenti. Arkadaş diyor ki bu